Sınıf sekiz, ünite no beş, ünite adı geometri ve ölçme, konu adı üçgenler. Üçgenlerin içinde üçgenin yardımcı elemanlarını işleyeceğiz. Üçgenin yardımcı elemanlarından açıortay konusuna geçiyoruz. Şimdi üçgenin yardımcı elemanlarından birincisi yükseklikti. Yüksekliği anlattık. İkincisi açıortay. Açıortayı anlatacağız şimdi. Açıortay dediğimiz zaman bir üçgende herhangi bir köşedeki açının ölçüsünü iki eşit ölçüye bölerek köşenin karşısındaki kenara birleştiren doğru parçasına o açının açıortayı denir. Bir üçgende üç tane açıortay vardır. Açıortayların kesim noktasına üçgenin iç teğet çemberinin merkezi denir. Şimdi A B C üçgeninde A açısına ait olan açıortay A E doğru parçası, B açısına ait açıortay doğrusu B F doğru parçası ve C açısına ait açıortay doğrusu C D doğru parçasıdır. Şimdi buradaki B F doğru parçası B açısına ait açıortay doğrusudur. A E doğru parçası A açısına ait açıortay doğrusudur. D C doğru parçası da C açısına ait açıortay doğrusudur. Şimdi buna göre şöyle belirtelim hemen. Şimdi A açısına ait olan açıortay şöyle üzerinden gideceğim maviyle. A E doğru parçası. Ee, biz e, bunu gösterirken ne diyoruz? Şu şekilde belirtelim. A E doğru parçası eşittir A açısına ait açıortay veya şöyle belirtelim burayı da. B açısına ait açıortayı gösterelim. Onu da şöyle gösterdik. B F doğru parçası o da eşittir B açısına ait açıortay. Şimdi de C açısına ait açıortaya bakalım. Şu şekilde. Evet. D C doğru parçası o da C açısına ait açıortay doğrusudur. Bu açıortayların kesiştiği şu noktaya, P noktasına iç teğet çemberinin merkezi denir. P noktası iç teğet çemberinin merkezidir.
Onu da şöyle gösteriyorum. Şu şekilde. P noktası iç teğet çemberinin merkezidir. Yani açıortayların kesim noktasına iç teğet çemberinin merkezi diyoruz. Şimdi buna göre üçgende iç teğet çemberi ne anlama geliyor onu anlatmaya başlayalım. Bir üçgenin üç kenarına içten teğet olan çembere iç teğet çemberi denir. A, B, C üçgeninde kenarlara teğet olan E, F, K noktalarında kenarlara teğet olan çembere iç teğet çemberi denir. İçten değen A, B, C üçgenine E, F, K noktalarında içten teğet olan çembere iç teğet çemberi denir. Her üçgenin tek bir iç teğet çemberi vardır. İç teğet çemberi bir üçgenin içine çizilebilecek en büyük yarıçaplı çemberdir. İç teğet çemberin yarıçapı R ile gösterilir. Şimdi birinci üçgenimize baktık. İkinci üçgenimize bakalım. A, B, C üçgeninde A açısının açıortayı A F. A açısı kaç derece? seksen derece. ikiye bölersek kırk derece, kırk derece. B açısı kaç derece? altmış derece. ikiye bölersek otuz derece, otuz derece. C açısı kaç derece? kırk derece. ikiye bölersek yirmi derece, yirmi derece. Yani burası yirmi derece, burası kırk derece, burası kırk derece, burası da otuz derece, burası da otuz derece. Şimdi demek ki A, B, C açılarının açıortaylarını çizdiğimizde şu görmüş olduğunuz P gibi bir noktada ne yapıyor? Kesişiyor. Bu P noktasına biz iç teğet çemberi diyoruz. İç teğet çemberi neydi? Üçgenin içinde kenarlarına bir noktada teğet olan, her kenara bir noktada teğet olan çembere iç teğet çemberi diyorduk. Şimdi üçüncü şeklimize bakalım. A, B, C üçgeninde şu görmüş olduğunuz açıortayların kesim noktası R. Biz buna ne diyoruz? İç teğet çemberinin merkezi diyoruz. Bunlar da yarıçap birbirine eşit. Yarıçaplar eşit. Yani E R, K R ve F R doğru parçaları birbirine eşittir. Şöyle de belirtebiliriz. E R doğru parçası eşittir. K R doğru parçası o da eşittir. F R doğru parçası o da eşittir. Yarıçap kadardır bu da.
Açıklama bire bakalım. Açıortay üzerinde alınan bir noktadan, yani açı, açıortayın üzerinde bir nokta aldık. Şu şekilde. Bu noktaya L diyelim. L noktası. Kenarlara dik doğrular inelim. Şu kenara bir dik doğru indik. Evet, dik doğru. Sonra bu kenara indik. Dik doğru. İşte bu iki kenar birbirine eşittir. Yani bu iki uzunluk birbirine eşittir. Mesela K noktası üzerinden A B'ye E noktasında kesecek şekilde bir dikme. Yine K noktasından A C doğru parçasına F'de bir dikme indik. Görmüş olduğunuz E K ile K F doğru parçaları birbirine eşittir yani. Diyelim ki burası altı santimetre ise burası da altı santimetredir. Demek ki E K uzunluğu ile K F uzunluğu birbirine eşittir. Bir örneğimiz var. Yanda verilen D E F üçgeninde D S açıortay doğrusudur. Şekilde verilen bilgilere göre R L doğru parçası kaç santimetredir? Şimdi D S açıortay doğrusu olduğuna göre açıortay doğrusunun üzerinde bir nokta aldım ve bu noktadan kenarlara D E ve D F kenarlarına dik doğrular indim. Şu şekilde. Bu K R ile K R doğru parçası ile R L doğru parçası birbirine eşittir ve bunlar altı santimetre olur. Öyleyse x eşittir. Şurası altı santimetredir. altı santimetreyi ne yapıyorum? Denizli'de işaretliyorum. Birinci açıklamamızı örneğiyle birlikte anlatmaya çalıştık. Şimdi gelelim ikinci açıklamamız. Bir üçgende üç açıortayın kesim noktası köşelere birleştirildiğinde, şu açıortayların kesim noktası, bakın D noktası köşelere birleştirildiğinde oluşan üçgenlerin alanı. Mesela D B C üçgen alanı S bir. Bu üçgenlerin kenarları ile orantılıdır. Mesela S bir bölü A kenarı, S iki bölü B kenarı, S üç bölü C kenarı. Bir üçgende üç açıortayın kesim noktası köşelere birleştirildiğinde oluşan üçgenlerin alanı bu üçgenlerin kenarları ile orantılıdır. Burada orantılıdır derken doğru orantılıdır demek istiyor. Alanı S ile gösterdik bakın burada. S birin A'ya oranı, S ikinin B'ye oranı, S üçün C'ye oranı. Yani B D C üçgeninin alanının A'ya, A kenarının uzunluğuna oranı, C D A üçgeninin alanının B kenarının uzunluğuna oranı, A D B üçgenin alanının C kenarının uzunluğuna oranı şeklinde. Örnek bire bakalım. Yukarıdaki A B C üçgeninde P A C üçgeninin alanı P A C üçgeninin alanı yetmiş iki santimetre kare. Yani şurası yetmiş iki santimetre kare. Verilenlere göre P B C üçgenin alanı, buraya da x diyelim, kaç santimetre karedir? Şimdi buna göre yetmiş iki bölü on sekiz o da eşittir x bölü on beş şeklinde yazarsam, yetmiş ikiyi on sekize bölersem burası bir olur. Burası dört olur. Yani dört bölü bir eşittir x bölü on beş dersem, bir ile x'i çarptım x, dört ile on beşi çarptım altmış yapar. Alanı kaç santimetre karedir? altmış santimetre karedir. altmışı nerede işaretliyorum? Denizli'de işaretliyorum. Örnek ikiye gelelim. Yukarıdaki A B C üçgeninde P B C, P B C üçgenin alanı seksen dört. Şurası santimetre karedir. Verilenlere göre P B A, P B A, şuraya da x diyorum. Üçgenin alanı kaç santimetre karedir? seksen dördün on ikiye oranı, x'in on sekize oranı. Şimdi seksen dördü on ikiye bölersem burası yedi olur, burası bir olur. yedi kere iki on dört, yedi kere bir yedi, bir daha sekiz. İşlemimiz yedi bölü bir eşittir x bölü on sekiz olur. X ile biri çarparsam x, yedi ile on sekizi çarparsam elli altı, yedi kere bir yedi, beş daha on iki. yüz yirmi altı santimetre kare yapar. yedi kere sekiz elli altı, elde var beş. yedi kere bir yedi, beş daha on iki. yüz yirmi altı santimetre kareyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek üç. Yukarıdaki A B C üçgeninde P B A üçgeninin P B A üçgeninin alanı yüz sekiz santimetre kare dir. Verilenlere göre P A C üçgeninin alanı, buraya da x diyorum. Kaç santimetre karedir? yüz sekiz bölü otuz altı alan bölü kenar, alan x bölü yirmi dört. Şimdi yirmi dördü on ikiye bölersem Burası iki. otuz altıyı on ikiye bölersem burası üç. yüz sekizi üçe bölersem burası bir. Burası otuz altı yapar. üç, altı, on sekiz, üç kere üç, dokuz, on yapar. Yani işlemimiz otuz altı bölü bir eşittir x bölü iki olur. İçler dışlar yaparsam şöyle şu şekilde bir ile x'i çarptım x, otuz altı ile ikiyi çarptım yetmiş iki santimetre kare yapar. yetmiş ikiyi Ceyhan'da işaretliyorum. Açıklama üçe geldik. Bir üçgende iki köşeye ait iki iç açıortayın kesiminden oluşan açının ölçüsü. İki iç açıortayın kesiminden oluşan açının ölçüsü x. B D C üçgeninin B D C açısının ölçüsü doksan artı A açısının ölçüsünün yarısına eşittir. Yani ben x'i bulmak için ne yapacağım? doksanın üzerine yetmişi ikiye böleceğim ve toplayacağım. X eşittir doksan artı otuz beş, x eşittir beş, on iki, yüz yirmi beş. Yani şurası yüz yirmi beş derece olacaktır. Gelelim örnek birimize. Yandaki A B C üçgeninde A açısı seksen derece. B D ve C D doğru parçaları iç açıortaylardır. A A olduğuna göre, N N olduğuna göre bunların ölçüleri birbirine eşittir. Bu ölçüyle de bu ölçü birbirine eşittir. Şimdi x'i bulmak için ne yapacağım? X eşittir doksan artı seksen bölü iki diyorum. O da eşittir doksan artı kırk. O da eşittir. doksan ile kırkı toplarsam yüz otuz derece yapar. Yani x eşittir yüz otuz derece. Şurası yüz otuz derece. kırk ile doksanı toplarsak yüz otuz, yüz otuzu Denizli'de işaretliyorum. Örnek iki. Yandaki A B C üçgeninin B D C açısının ölçüsü, B D C açısının ölçüsü yüz on sekiz derece. B D ve C D doğru parçaları iç açıortaylardır. Şunlar iç açıortay. Şu şekilde. Buna göre A açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi şöyle yapıyoruz. yüz on sekiz eşittir doksan artı x bölü iki diyorum burada. yüz on sekizden doksanı çıkarırsam x bölü ikiye eşit olur. doksan, on buradan, on sekiz de buradan yirmi sekiz yapar. X bölü iki. X eşittir. yirmi sekizde ikiyi çarparsak elli altı derece. Burası elli altı derecedir. elli altı dereceyi Bursa'da işaretliyorum.
Örnek üç. Yandaki A B C üçgeninin B D C açısının ölçüsü. Şu açı bakın, şu açı yüz sekiz derece. B D ve C D doğru parçaları iç açıortaydır. Buna göre A açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi yüz sekiz eşittir doksan artı x bölü iki. yüz sekiz eksi doksan eşittir x bölü iki. yüz sekizden doksan çıkarsa on sekiz daha on sekiz yapar. O da eşittir x bölü iki. Buradan da x eşittir otuz altı derece olur. otuz altı dereceyi Adana'da işaretliyorum. Örnek dört. Yandaki A B C üçgeninin B D C açısının ölçüsü şu açı yüz on derece. B D ve C D doğru parçaları iç açıortaydır. Buna göre A açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi buna göre yüz on derece eşittir doksan artı x bölü iki. yüz on eksi doksan eşittir x bölü iki. yirmi eşittir x bölü iki. X eşittir kırk derece olur. kırk derece, yani şurası kırk derece. kırkı ne yapıyorum? Denizli'de işaretliyorum. Açıklama üç. Bir üçgende iki köşeye ait iki dış açıortayın kesişiminden oluşan açının ölçüsü. B ve C'nin dış açıortayları. Bakın şu açıyla şu açı eşit. Bu açıyla da bu açı eşit. Öyleyse B D ile D C nedir? Dış açıortaydır. Bunların kesim noktası D'dir. Şimdi burada D, e, X'i bulmak için ne yapacağım? X eşittir doksan eksi altmış bölü iki. Yani A açısını ikiye bölüyorum. X eşittir doksan eksi otuz. X eşittir altmış. altmış ikiye böldük otuz. dokuzdan otuzu çıkardık. altmış. altmış neresi? Şurası. X yani. Örnek bir. Yandaki A B C üçgeninin A açısının ölçüsü yetmiş derece. Şurası yetmiş derece. B D ve C D doğru parçaları dış açıortaylardır. Buna göre B D C açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bu B D C açısının ölçüsünü x dedik. doksan eksi yetmiş bölü iki dedik. X eşittir doksan eksi otuz beş. X eşittir ondan beş çıkarsa beş, sekizden üç çıkarsa beş. X eşittir elli beş derece. Burası elli beş derecedir. elli beşi Ceyhan'da işaretliyorum. Evet.
Örnek iki. Yandaki A B C üçgeninin A açısının ölçüsü seksen derece. B D C, B D ve C D doğru parçaları dış açıortaydır. Buna göre B D C açısının ölçüsü yani x kaç derecedir? Şimdi x eşittir dedim. doksan eksi seksen bölü iki. X eşittir doksan eksi kırk. X eşittir elli derece. Yani burası elli derece. elliyi nerede işaretliyorum? Denizli'de işaretliyorum. Örnek üç. Yandaki A B C üçgeninin A açısının ölçüsü yetmiş iki derece. B D ve C D doğru parçaları dış açıortaydır. Buna göre B D C açısının ölçüsü yani şu açının ölçüsü eşittir x, yani x açısı kaç derecedir? X eşittir diyorum. doksan eksi yetmiş iki bölü iki. X eşittir doksan eksi otuz altı. X eşittir ondan altı çıkarsa dört. sekizden üç çıkarsa beş. elli dört derece. X eşittir elli dört derece. elli dört dereceyi Adana'da işaretliyorum. Örnek dört. Yandaki A B C üçgeninin B D C açısının ölçüsü otuz iki derece. Şurası otuz iki derece. B D ve C D doğru parçaları dış açıortaydır. B D ve D C, B ve C açılarına ait dış açı, açıortaydır. Buna göre A açısının ölçüsü kaç derecedir? Şurayı bulacağız. Öyleyse otuz iki eşittir doksan eksi x bölü iki diyorum. Bu şekilde. doksanı bu tarafa atıyorum. otuz iki eksi doksan eşittir eksi x bölü iki. doksandan otuz ikiyi çıkarırsam ondan iki çıkarsa sekiz. sekizden üç çıkarsa beş. Eksi elli sekiz eksi x bölü ikiye eşit. iki ile çarparsak eksi x eşittir. Eksi iki, sekiz, on altı, iki, beş, on, on bir. yüz on altı derece. Bir eşitliğin her iki tarafı eğer negatifse bunu negatif bir sayıyla yani eksiyle çarparsam, eksi bir ile çarparsam burası pozitif olur. X eşittir yüz on altı. yüz on altıyı Ceyhan'da işaretliyorum. Açıklama beş diyoruz. Bir üçgende iki köşeye ait bir iç açıortay ile B ve C'ye ait iç açıortay. Bir üçgende iki köşeye ait bir iç açıortay ile bir dış açıortayın kesişiminden oluşan açının ölçüsü A açısının ölçüsünün yarısına eşittir. Şimdi bakın, B D iç açıortay şurası.
C D de dış açıortay. B D B iç açısının iç açıortayı, C D C dış açısının dış açıortayı. Buradaki x'i bulmak için altmış sekize x eşittir altmış sekiz bölü iki. X eşittir otuz dört derece. Burası otuz dört derecedir. Örnek bir. Yandaki A B C üçgeninde B A C açısının ölçüsü elli dört derece. Şurası. B D doğru parçası iç açıortay ve C D doğru parçası dış açıortaydır. Buna göre D açısının ölçüsü eşittir X açısı kaç derecedir? X eşittir elli dört bölü iki, X eşittir yirmi yedi derece. Burası yirmi yedi derecedir. yirmi yedi dereceyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek iki. Yandaki A B C üçgeninin B A C açısının ölçüsü yetmiş iki derece. Şu açı. B D doğru parçası iç açıortay, C D doğru parçası dış açıortaydır. Buna göre D açısının ölçüsü eşittir x kaç derecedir? X eşittir yetmiş iki bölü iki, x eşittir otuz altı derece. Şuraya otuz altı dersem otuz altıyı Bursa'da ne yapıyorum? İşaretliyorum. Örnek üç. Yandaki ya da yukarıdaki A B C üçgeninde B D C açısı, B D C açısı burası yirmi altı derece. B D doğru parçası iç açıortay, C D doğru parçası dış açıortaydır. Buna göre A açısının ölçüsü x kaç derecedir? Şimdi x eşittir yirmi altı. Yanlış yazdım. Burada yirmi altı eşittir diyorum. X bölü iki, yani A'daki açıyı ne yapıyorum? ikiye bölerek gidiyorum. X eşittir yirmi altının paydası bir ise bir ile x'i çarptım. X yirmi altı ile ikiyi çarptım. elli iki derece. Demek ki burası da elli iki olacaktır. elli ikiyi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek dört. Yandaki A B C üçgeninin B D C açısının ölçüsü otuz iki derece. Şu açı. B D doğru parçası iç açıortay, C D doğru parçası dış açıortay. Buna göre A açısının ölçüsü x kaç derecedir? otuz iki eşittir x bölü iki. X eşittir altmış dört derece. Yani burası altmış dört derece. altmış dört dereceyi Bursa'da işaretliyorum.
Örnek beş, yandaki A B C üçgeninin B D C açısının ölçüsü yirmi sekiz derece. B D doğru parçası, parçası iç açıortay ve C D doğru parçası dış açıortaydır. Buna göre A açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi yirmi sekiz eşittir x bölü iki diyorum. Bunun paydası birdir. bir ile x'i çarparsam x, yani şöyle bir çarpı x eşittir yirmi sekiz çarpı iki, içler dışlar dersem şöyle çapraz çarpımlarını x eşittir elli altı derece. elli altı dereceyi Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, bir üçgenin temel elemanları ile ilgili yüksekliği daha önce anlatmıştım. Şimdi ise açıortay konusunu anlattım. Açıortay konusu anlatmaya devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.